Merhaba arkadaşlar. yüz koşullu biçimlendirme Conditional Formatting video serimize hoş geldiniz. Bu videoda da yine Microsoft Excel'in çok güzel bir özelliği, hepimize her düzeyde katkısı olacak koşullu biçimlendirmenin kullanımına devam edeceğiz. Burada hedeflere göre karşılaştırma var. Şöyle senaryomuz, işte haftalık hedef verilmiş ve her günde yapılmış üretimler var. Diyelim ki ben on iki tane ürettim. A hedefinden çok aştın, yeşil. Efendim on tane ürettim. Sarı, daha düşük ürettim. E, kırmızı şeklinde bir çalışma grafiklendirilebilir vesaire ve güzel bir şekilde sunum yapılabilir. Nasıl yapıyoruz? Ben önce isterseniz kaldırayım. E, demesinler kopya çekiyor diye e, temizledim. Burada aslında e, onu bir yapayım. E, farklı şeyler düşünülebilir. Veri alanımı seçiyorum. Koşullu biçimlendirme, conditional formatine gidiyorum. İstediğim ikon sistemini seçiyorum. Bu biliyorsunuz neye göre yaptı? Bütün bunlar içerisindeki sayıları işte üç simge olduğu için yüzde otuz üçlük bir yüzde sistemi şeklinde dağıttı. Ee, ama benim ne yapmam lazım? Bunu O B e, sütununa ilişkilendirmek lazım. O zaman formül seçiyorum. Burada sabit adreslemenin e, zorunlu olduğunu düşünebilirsiniz. Yani şey yapamıyoruz. Onun için hepsinin on olduğunu düşünerek yapacağız. Ama merak etmeyin, hepsini farklı hedefler verdiğimizde de renkli sistem üzerine kurabiliriz. Şurayı sadece büyüktür yazıyorum. Buraya da aynısını e, getiriyorum. Ondan sonra buraya eleştir. Yani B ikiden büyükse yeşil gibi şeklinde aslında yapmış oluyoruz. Bu e, gördüğünüz gibi beş olduğunda, yeşil olduğunda, on olduğunda çalışacak. Tabii bu hep on üzerinden hedef e, verilmiş oldu. Şöyle de düşünebiliriz. Temizledim. Hedefleri farklı vereyim bu sefer. Ondan sonra seçtim. Bakın, büyüktür. Neyden büyüktür? Bundan büyüktür. Adreslemeye dikkat edin. B dört değil, B, B iki değil. F dörde basarak devam ediyorum. İsterseniz elle de kaldırabilirsiniz. B sütunu sabit. iki, üç, dört, beş, altı bütün satırlar seçime göre. İşte bunu orada yapamıyorduk simgede o anlamda. Demek ki şimdi her birine farklı verebileceğiz. Test ederiz. Yeşil.
Şu anda ne olacak? Hedefim e, otuz üç oldu. Bakın hiç tutturamadım. Hedefim beş oldu. Hepsini tutturdum. Hedefim iki oldu. Büyük olacaktı. Hedefim bir oldu. Hepsini tutturdum gibi e, kullanabileceğiz. Aynı şekilde tabii ki bakınız geldik. Kuralları çoğaltabiliyorsunuz. Çoğalttıktan sonra e, değiştirip efendim küçükse küçükse küçük ya da eşit değil. Küçükse kırmızı yap. Eşitse de e, eşitse de uygulama alanına dikkat edin. Bunlar da çok önemli. Eşitse de gördüğünüz gibi e, sarı yapalım. Evet, bu şekilde e, yine test edebiliriz. Hedefin hep altında mıymış bunlar? Evet, otuz üç verdiğimiz için hedefi üç verelim. Hedefi beş verelim, altı verelim, dört verelim, iki verelim. Gördüğünüz gibi çok az tuttu. Hedefle aynı verenler de oldu. yedi verelim. Ondan sonra bu şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi basit ama güzel çözümler. Yine genel yorumlar yapmaya çalışayım sizlere. Amacımız günlük Excel'i biraz aşmak e, bu anlamda. Şöyle düşünebiliriz. Tabii bir veri görselleştirmek amacımız. İşte hedefe göre karşılaştırma yaptık. E, grafiklendirilebilir bu seri şöyle seçilerek sanıyorum. Şöyle seçilerek olabilir. Tabii bunun grafiklendirilmesi e, combo, birleşik olması da yarar var. Sütun, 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 sütun. E, hedef değerimiz. Hedef burada bir başlık oldu. Ee, yine de görünmesi gerekiyor. Ha, özür dilerim. Tabii e, şey anlamında oldu. Her bir birer tarih tarihi sayı gördü. Bunları e, metne çevirmek lazım. E, şimdilik şöyle yapayım. Evet. Gidiyoruz. Tüm grafikler, birleşik grafik. E, hat biri gördük. Hat yediyi gördük. E, ondan sonra tarihler, e, oradaki değerler anlamında e, başlıklarımız. Tamam. E, burada hepsi çizgi.
Şöyle bir çevirelim. Ondan sonra hedef gördüğünüz gibi ve tekrar gidelim. Hedefim yatay olacak bir tek. Onun dışında hepsi e, sütun olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, yapmış olduk. İşte hedefimize göre çeşitli hatların şeyini de yapmış olduk. Yani hepsini bir düşünebiliriz. Şöyle renklendirebilirsiniz. Amaç grafiğinde yapmak, amaç işte koşullu biçimlendirmesinde yapmak. Bunların hepsini bir görselleştirme şeklinde düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.